Biz onlar değiliz. Biz Galatasaray'ız. Başarımızı da eleştirimize borçluyuz.
Osimhen, abi Osimhen tek başına bir ordu gibi. Onun ben birliklerini yiyeyim.
Adamlar bugün Yoğurtçu Parkı'nda ne yapmış? 7 senedir, 10 senedir adamlar şampiyon olamıyor. Daha yeni akılları başına geldi. Şimdi eylem yapıyorlar. Biz Galatasaray'ız abi. Biz sonraki maçı yine kazanamayalım. Biz sonraki maçta gidelim. 10 bin midir artık 20 bin midir? Ne kadar kişi varsa gideriz, biz eylemimizi yaparız. O yönetimi de istifa ettiririz.
Biz kendimizi kandırıyoruz. Sen koskoca Galatasaray'sın, kendini böyle düşüremezsin. Düşürmemelisin. Sen gidip PAOK'a 3 atıyorsun. Kadıköy'de Fener'e 3 atıyorsun. Gelip Kasımpaşa'dan 3 yiyorsun.
Olduk. 4 sene üst üste şampiyon olduk. Avrupa'da kralı olduk.
O kadar hani hayvan gibiydin, kalıplıydın, vurduğunu düşürüyordun. Bugün sahada girdiği ikili mücadelelerden birini kazanamadı.
Jelert'in böyle bir formda nasıl açık oynayabilir? Onu aklım almıyor.
Herkes Okan Hoca'ya kızıyor. Okan Hoca'nın eleştirilecek birçok şeyi var. Ama şunu öncelikle söylemek istiyorum. Bir kere bu adam rotasyon yapamayacak mı? Topçuların önce bir şapkayı önüne alıp düşünmesi gerekiyor. Ya adam yeni bir taktik deniyor olabilir. 3-1 içeriye girdi. Ya bu adam şunu diyemeyecek mi? Mertens 2,5 milyon alıyorsun sen ya. Girip 45 dakika top yapamayacak mısın? Demirbay. Yani Barış, her ne kadar Barış'a gelen toplar genelde uzun oynadık ve karşıdaki rakibi biraz daha fizik olarak yakın olduğu için ezdi. Buna bir sözüm yok. Ama top tutamadık ikinci yarıya.
Abi öncelikle şimdi bu yarım saat oldu maç biteli değil mi?
Evet.
Adamlar hala stat'tan çıktı, evine doğru gidiyor.
Doğru.
Şimdi abi biz ilk önce biz Fenerbahçe değiliz abi. Burada adamlar Galatasaraylı. Adamlar maçtan çıktı, evine gidiyor. Biz bunu mu hak ediyoruz abi? Abi bu adamlar bu kadar parayı veriyor bilet için. Bu adamlar bunu mu hak ediyor? Ben yönetime sormak istiyorum yani. Adamlar gidiyor 10 milyonluk Jelert alıyor. Jelert'in nerede oynadığı belli değil. Sağ bek mi oynuyor adam? Sağ açık mı oynuyor? Sol açık mı oynuyor? Adam ikinci yarı gitti Okan Hoca'ya sordu, dedi ki ben de sol açıkta mı oynayacağım? Abi bu normal bir şey mi? Gitti Salah'ı çekti. Tamam Osimhen sakatlan, Osimhen çıksın. Adam iki golünü attı, çıktı gitti. Adamı alkışladık, ayakta alkışladık hem de. Icardi'yi de ayakta alkışladık. Sen gidip 5-4-1 oynadın. Gidip 3-5-2 oynaman lazım ki bu adamı 3 attıysan senin 4'ü 5'i de atman gerekiyor. Adamlar bugün Yoğurtçu Parkı'nda ne yapmış? 7 senedir 10 senedir adamlar şampiyon olamıyor. Daha yeni akılları başına geldi. Şimdi eylem yapıyorlar. Biz Galatasaray'ız abi. Biz sonraki maçı yine kazanamayalım. Biz sonraki maçta gidelim. 10 bin midir artık 20 bin midir ne kadar kişi varsa gideriz, biz eylemimizi yaparız. O yönetimi de istifa ettiririz. Ayaklarına denk alsınlar ha.
Teşekkür ederim.
Bu skoru takım hak etti ama taraftar hak etmedi. Yani Okan Hoca'nın değişikliklerini kabul ediyoruz. Fikstür yoğun, 3 günde bir maç yapıyoruz. Kabul edilebilir. Oyuncuları dinlendirmesi gerekiyor ama bu kadar fazla değişikliği bir anda yapmamalı. Szalai, biz Galatasaray'da ne öğrendik mesela? Yeni bir transfer olur. 3 maç 4 maç sonra son 10 dakikalarda süre alır. Sol kanatta kimse yok. Doğru, Kerem gitti. Yerine Yunus geliyor. Mesela Yunus'u neden kesiyorsun? Yunus gerçekten istekli, hırslı. Çocuğun bir hevesi var. Onu kırmamamız lazım. Onunla uğraşmamamız lazım. Yani pozisyon değiştirmememiz lazım. Szalai dediğimiz adam gerçekten güzel performans gösterdi. Sonradan giren asıl mesele toplu değişiklik yapılması. Kerem Demirbay. Bu Galatasaray'ın oyunu değil. Galatasaray'da bu topu oynayamazsın. Keza Jelert'e çok bahane buluyoruz. Tamam. Bonservisi oldu vesaire, işte 20 şampiyonlar, yaklaşık 20 Şampiyonlar Ligi maçına çıktı. Ama başarılı futbolcu kendini bulacaktır. Zamana ihtiyacı var. Ama kalkıp da Berkan Kutlu, Okan Buruk hangi maçta, Ziraat maçı olur, Avrupa maçı olur, herhangi bir maçta Berkan Torreira ikilisi, Berkan Kerem Demirbay ikilisini kullanmadı. Bu maçta kullanıyor. Rotasyonu kabul, bakın yine söylüyorum. Rotasyonu kabul edebiliriz. Fakat neden bu kadar değişiklik bir anda yapılıyor? Biz onlar değiliz. Biz Galatasaray'ız. Başarımızı da eleştirimize borçluyuz.
Abi maç hakkında söyleyeceğim şey, Okan ilk yarı oynattığı oyunu sezon boyu oynatırsa bu ligde şampiyon olacağımız kesin. Ama sen çıkacaksın Osimhen'le Icardi ile biri 100 milyon biri 20 milyonluk forvetlerle çıkacaksın. Osimhen 2 gol atacak, Icardi bir gol atacak. 15 dakikada yapacaklar bunları. Sen üstüne gideceksin, tamam Osimhen sakatlandı eyvallah, onu kenara aldın. Osimhen'in yerine niye Mertens alıyorsun? Mertens tamam çok iyi futbolcu, kimse bir şey diyemez. Bugün sahada yoktu. Adam 40 yaşına gelmiş. Normal karşılayacaksın. Son 14 günde 5 tane, bu 5. maçımız. 14 günde 5 maça çıktık. Bu kadar üstüne gitmemek lazım Mertens. Osimhen'i çıkarttıysan Osimhen'in yerine Batshuayi girecek. Batshuayi ile oynayacaksın. Barış'a bakıyorsun abi, tamam Barış eyvallah. Benim Galatasaray'da en sevdiğim futbolcu Barış'tır abi. Ben bunu her yerde de söylüyorum. Barış bizim başımızın tacı, milli gururumuz. Ama çıkıp da bu kadar laubali bir tavırla oynayamaz. O kadar hani hayvan gibiydin, kalıplıydın, vurduğunu düşürüyordun. Bugün sahada girdiği ikili mücadelelerden birini kazanamadı. Çıktığı hava toplarından birini kazanamadı. Hiçbir şekilde driblingin deparını göremedik Barış'ın.
Sorumlu kim sence bugün?
Abi bugün sorumlusu çok net bir şekilde Barış. Okan'a kimse suç atamaz abi.
Abi bu takım şampiyon olur. Burası Galatasaray. Daha Mayıs'lara 7-8 ay var. Mayıslar bizimdir her zaman dediğimiz gibi. Bu takım zaten şampiyon olacak. Avrupa'da da iyi yerlere gelecek. Bütün taraftar canı gönülden inanıyor. Bugün buradaki 40 bin taraftara yazık oldu. Buradaki 40 bin taraftara ayıp oldu gerçekten. Özellikle ben sorumluyu Okan Buruk olarak düşünüyorum. 4-4-2 oynatırken Osimhen sakatlandı. Çıktı, yerine Mertens değil Batshuayi'nin girmesi gerekiyordu. Ama gerçekten bugün buraya gelen 40-45 bin taraftarın hem verdiği paraya hem de ikinci yarı izlediği futbolu hak etmediler. Bu taraftar bundan çok daha fazlasını hak ediyor. Hepimizin büyük ihtimalle sesi kısıldı. 90 dakika hiç durmadan mücadele ettik, bağırdık. Bu taraftar bunları hak etmiyor.
Sorumlu kim?
Sorumlu Barış'la Jelert abi. Abi ben izliyorum oradan maçı. Bir bakıyoruz adam Jelert'e dokunuyor. Direkt uçuyor abi. Barış koşamıyor. İkili mücadelelerde hepsini kaybetti abi. Okan burada bir şey söyleyenlere ne diyeyim abi? Adam 2 sene bizi şampiyonata Avrupa Ligi'nde gördünüz abi. Paco karşı nasıl taktik verdi. Osimhen falan eyvallah çıkarttı onu. Onun yerine daha düzgün bir oyuncu alabilirdi. Batshuayi'yi direkt alabilirdi abi.
Ver babayı dök içine.
Abi en başta sıkıntı oyuncuları dinlendirmek için bazı değişiklikler yapmış. Ama o değişiklikler yani ilk başta ilk yarı tamam gayet okey ilerliyorduk. İkinci yarı korkaklık yapmaya hiç gerek yok abi. Biz Galatasaray'ız yani Kasımpaşa'ya karşıyız. Bu ligde yani karşımızda duracak hiçbir takım yok. Ona rağmen böyle değişiklikler yapıyor. Hadi Sallai'yi niye çıkartıyorsun? Yelert'i niye ileri alıyorsun yani? Aynı şekilde devam et, fark atalım yani. Biz gayet güzel şekilde gidiyoruz. Öyle saçma değişikliklerden sonra barıştık, Yelert'tik hiçbir şey olduğunu düşünmüyorum ben yani. Okan Buruk'ta sıkıntı. Yani Fatih Terim kaç yıl önce biz Avrupa Ligi'nden grupta birinci çıktığımızda hiç adamın çıktığı kadro belliydi abi. Oynadığı kadro belliydi. Ligde de Avrupa'da da. Şimdi dinlendiriyorsun. Hafta Hafta içi oynayacağımız takım belli. O takım için bile dinlendirmeye mi gerek var yani? Saçma şekilde değişiklikler, saçma şekilde şeyler. Yani korkaklık yapmaya gerek yok. Ligde zaten karşımızda duracak hiçbir şey, hiçbir takım yok yani. Ligdeki şampiyonluk da artık bize yeterli değil zaten. Sadece biz Avrupa'da bir başarı bekliyoruz. Ligdeki şeyler karşımıza geçen hafta Fener'e karşı oynadığımız oyuna bak abi. Bu hafta oynadığımız oyuna bak yani.
Bence tek bir sorumlusu var Okan Buruk tek başına. Ama aynı zamanda onun suçlu olmasındaki sebep Berkan Kutlu sevdası, Jelert sevdası ve bir anda ortaya çıkan sevdalar. Berkan Kutlu'nun çok erken oyuna dahil olmasını gerektirecek hiçbir şey yoktu. Sadece 3-1 öndeyiz. 3-1 öndeyken yapacağın değişiklikler bunlar değil. Hadi onu geçtim. Geçen sezon 4 fark attığımız, 5 fark attığımız maçlarda Icardi'yi oyundan 1 dakika bile almayan insan sadece 2 farklı öndeyken dakika 70'te çıkartıyor. Anlam veremiyorum. Resmen kendi elleriyle hiç alakası olmayan, top oynayamayan bir takıma maçı verdi. Yani çok fazla ders çıkartması lazım. Geçen hafta Batshuayi Fenerbahçe karşısında bir dakika bile oynatmayan adam burada Batshuayi'yi erkenden 70. dakikada oyuna alıyor.
Galatasaray'ın bir rotasyona gideceğini hepimiz biliyorduk. Çünkü arka arka 3 gün aralıklarla maçlar var. Dolayısıyla bir rotasyon olacaktı ama 4-4-2 ben hiç düşünmemiştim. Yani bu takım 4-4-2 oynamaya daha henüz oturmadı, alışmadı, bilmiyor, dinamikleri bilmiyor. Bilmeyen takımla Kasımpaşa kolay rakip diye çıkıyorsun. Kasımpaşa kolay rakip falan değil. Biz kendimizi kandırıyoruz. Sen koskoca Galatasaray'sın, kendini böyle düşüremezsin. Düşürmemelisin. Sen gidip PAOK'a 3 atıyorsun. Kadıköy'de Fener'e 3 atıyorsun. Gelip Kasımpaşa'dan 3 yiyorsun. Neden? 4-4-2. Esamesi okumayacak Jelert her maç oynuyor. Esamesi sen Kerem'den parayı alıyorsun, iyi bir para alıyorsun, gidip çöpe yatırıyorsun. Olmaz. Berkan Kutlu sevdası. Tamam kötü oyuncu değil de bu sevda nedir hocam? Sen şimdi şöyle, derinlik farklıdır, kadro derinliği farklıdır, lüks çok farklıdır. Bizde lüks var. Lükste hoca tehlikelidir. Hoca korkar. Kimi oynatacağını bilmiyor. Şimdi Icardi'yi oynatsa Osimhen, Osimhen'i oynatsa Batshuayi. Kopartmayayım diyor.
Var mı son bir mesaj?
Var. Nelson.
Futbol Kulübü Galatasaray.
Bak Galatasaray'ın derinlikleri işin içine girecek. Mayıslar gelecek. Yine şampiyon olacağız. Ve böyle bitmeyecek.
Öyle söylüyorum.
İlk yarı çok güzel oynadık. İlk yarı gerçekten çok güzel bir futbol döndürdük. Forvetlerimiz, orta sahalarımız, savunmalarımız gayet iyi. Nelson biraz hata yapacağım diye korkuyor. Atakları çok bölüyor. Yalnız şunu unutmasınlar. Mayıslar bizimdir abi.
Mayıslar bizimdir.
Olduk.
4 sene üst üste şampiyon olduk. Avrupa'nın kralı olduk. Gerçeklerin tarihi yazar. Tarihine Galatasaray.
Dur. Gerçekleri. İlk yarı çok iyi başladık. Müthiş başladık. 30-40 dakikada 3 gol, 2 gol attık abi Osimhen sayesinde. Müthiş oynadık ilk yarı. İlk yarıda Nelson hata yaptı fazla. Hata çok kesti. İkinci yarıda Okan Buruk çok erken değişiklik yaptı. Direkt ikinci yarıda çıkardı direkt Okan Buruk. Gabriel Sara direkt çıktı. Gabriel Sara bu takımı ayakta tutan tek oyuncudu. İlk yarı paslarıyla olsun, koşularıyla olsun müthiş oynadı. Asist de yaptı. Çok iyiydi. Osimhen, abi Osimhen tek başına bir ordu gibi. Onun ben birliklerini yiyeyim. 2 golü attı. Çok da iyi oynadı.
Valla bir yerden aldım da.
Osimhen hoş geldin, konuş.
Ben Almanya'dan geliyorum. 3-0 öndeydik.
Sorumlu kim? Sorumlu kim? Bugünkü puan kaybınız.
Sorumlu kim? Okan Buruk. Vallahi billahi Okan Buruk sorumlu. O sandı biz yeneriz. 3-0 öndeyiz. O sandı biz yeneriz. Ama 3-3 yenildik.
Var mı Okan Hoca bir mesajı?
Okan Hoca bak. Ey Okan Hoca, auf jeden Fall. Wir haben nicht so viel Transfers gemacht, aber bu sene 5 yıldız.
İlk 11'de Torreira'yı oynatması bence Kerem Demirbay'ın yerine çok büyük bir hata. Yani niye oynatmadı onu da bilmiyorum.
Düzelir mi sence her şey?
Her şey düzelebilir. Daha sezonun başındayız.
Var mı bir mesajın Galatasaray'a?
Galatasaray'a tek bir başarım var. Birazcık daha sakin oynamaları lazım.
Peki.
3-3 nasıl olur böyle bir maç?
Sorumlu kim sence?
Sorumlu? Bence Okan Buruk %100 sorumlu. Abi Saray'ı nasıl çıkartabilirsin orada? Çok 10 numara futbol oynuyor. Onu nasıl çıkabiliriz? Bari Torreira'yı son 20 dakikaya koy. Orada Kerem Demirbay hiç futbol oynamadı ki. Gördük yani. Değil mi? Gördük bence de.
Bugünkü sorumlu kim sence puan kaybında?
Ya bugünkü sorumlu kesinlikle Okan Buruk. Yani net alacağımız maçı verdik yani boşuna.
Evet.
3-0'dan hele ki yani çok güzel gidiyordu yani.
Bekliyor muyduk?
Hiç beklemiyorduk. Ya daha ileri skorları bekliyorduk. Yani 5-6 olacağına inandık. Yani erkenden gol atmaya başladık ama değişikliklerden dolayı yani orada hatalı değişikliklerden dolayı orada boşu boşuna maçı verdik yani.
Evet. Bugünkü puan kaybının sebebi kim?
Net bir şekilde Okan Buruk, çünkü yaptığı değişiklikler takımı çok geriye attı. Özellikle belli bir süre Jelert'in nereye konumlanacağını bile bulamadı. Adam öyle savruk oynadı ki teknik sistemden tamamen koptu. Değişikliklerle tamamen geriye gitti. Galatasaray'ın pozisyonu yok. Tamamen bireysel yeteneklerle şu güne kadar gelebildi. Bireysel yeteneklerle 3 gol attı. Onun dışında tamamen geriye gitti. Kasımpaşa hatta kazanmayı bile hak etti neredeyse. Okan Buruk muhtemelen Avrupa galibiyetinin rehavetine de kapıldı takım. Biraz da rotasyonun sebebi de vardı tabii bunda. Düzelir mi bilmiyorum. Düzelir gibi duruyor ama bir an önce bu rehavetten kurtulmaları gerekiyor.
Var mı bir mesaj?
Bir mesajımız var mı? Bir an önce ligi ciddiye almamız gerekiyor.
Puan kaybının sorumlusu kim?
Şimdi geçen hafta demiştim ki rehavete kapılmamak lazım. Bu hafta 4-4-2 sisteminin deneneceğini bütün Galatasaraylılar bir hafta öncesinden biliyordu. Bu attığımız 3 gole de bakarsak zaten 4-4-2'nin ikilisi Icardi ve Osimhen'den geldi. Dünya futboluna bakarsanız artık 10 numara kavramı yok. 10 numara diye bir sistem yok. O yüzden 8 ve 6 numaran her zaman veya 2-8'in hem 6'ya hem 10'u oynamak zorunda. Bugün Saray'ı çıkardı. Mertens'in oyuna girmesi, iki forvetten Osimhen'in çıkıp yani Mertens'in oyuna girmesi ciddi anlamda ileride zayiat yarattı. Jelert'in böyle bir formda nasıl açık oynayabilir? Onu aklım almıyor. Yani Jelert'i çıkarıp Barış'ı alıp 4-2-3-1'e eski sistemine dönüp bu maçı gayet 3-3-1'de bitirebilirdi. Gol atmak istemiyorsa Okan eğer bunu söylüyorum. Sistem denemek, evet Okan'ın yapması gereken sistem denemek ama olmuyorsa da zorlamamaktı. Bugün tamamen Okan'a yazar. Oyuncularımız kötü oynamadı ama ne oynamak istediklerini bilmiyorlardı sahada açıkçası.
Tekniğine, taktiğine fazla girmeyeceğim. Arkadaşlar zaten çok doğru şeyler söyledi. Benim dikkatimi çeken bir nokta, arkadaşların da dikkatini çekmiştir. İlk yarının sonunda 43'te falan geldi gol. Burada bir rolante durumuyla 3-0 girebilsek İlk yarının sonunda bu maçı koparabilirdik yani. O 3-1'in yani maçın bir kırılma anıdır bu. Çok büyük etkisi oldu. Onun dışında söylemek istediğim, en son 10 sene önce Galatasaray maçına geldim. Drogba bir penaltı kaçırmıştı. Gençler Birliği maçıydı. Yine 1-0 kaybetmiştik. Yani bugün kaybetmedik ama o maçı kaybetmiştik. O sene Galatasaray şampiyon oldu. Fatih Terim'le teknik direktörlüğü kapsamında. Ben Almanya'dan geliyorum dedim, yani 6'da 6 yaptık dedim. Umarım puan kaybı benim gideceğim maça patlamaz. Bütün gün yani bir şekilde tedirgindim. <laughs> Sorumlu ben miyim bilmiyorum ama bizim başımıza patladı ama yine de eğlendik sonuçta. 3 gol var.
Abi bugünkü puan kaybının sorumlusu kim sizce?
Bir sorumludan ziyade sonuçta tabii yanlış şeyler vardı. Oyuncu değişiklikleri. İkinci yarı Kerem yorgundu. Çıkması gerekiyordu. Sara çıktı. Ben onu gördüm. Torreira mutlaka bir oyuna girmesi gerekiyordu. O girmedi. Batshuayi bence Icardi devam etmesi gerekiyor. Batshuayi'nin yerine son hamle Torreira girebilirdi. Oyunu tutmak adına. Orta saha ikinci yarı tamamen bitikti bizde. Böyle oldu. Üzüldük biraz ama sıkıntı yok.
Bir mesaj var mı Galatasaraylılara?
Üzüldük ama yola devam. Aynen.
Senden de mesaj alalım.
Şampiyon Cimbom.
Bugünkü puan kaybının sorumlusu kim sizce?
Ya bugünkü puan kaybının sorumlusu tamamen teknik hocaya, bizim hocaya yazar, Okan Hoca'ya. Rotasyon yapıyorsun ama Sanchez, Torreira hem orta sahanın bel kemiği hem de defans hattının bel kemiğini aynı anda rotasyona sokmamalısın. Yediğimiz gollerde zaten Nelson sağ olsun, ayağı yok Nelson'un. Yani gelene rastgele vuruyor. Kademede var sadece. Onun dışında bizi o biraz zora soktu. Ya bir de biz Galatasaray'ız abi. Hücum takımıyız. Ne zaman geriye yatsak 3 değeriz, 5 değeriz. Bugün onu yaşadık. Onun dışında orta sahada çok düşüktük. Orta sahada top toplamadık ikinci yarı. Doğal olarak hem arka taraf hem ön taraf bir türlü oyuna dahil olamadı. Arkadaş da Fenerli bu arada. Onu Galatasaraylı yaptım.
Çok iyi yaptın.
Çok iyi yaptım da <laughs> üzerindeki Fener olayını geldiği ilk maçta yansıttı. Sağ olsun puan kaybettirdi bize. Tüm sorumlu bu aslında. Okan Hoca'ya sesleniyorum.
Var mı sizin bir mesajınız?
Ben diyorum ki yensek de yenilsek de Galatasaray üzmesinler bizi.
Teşekkür ederiz. Var mı sizin mesajınız?
İnşallah 5. yıldız takacağız. Puan kaybı olabilir. Haftaya yine buradayız.
Abiler, bugünkü puan kaybının sorumlusu sizce kim?
Okan Hoca yazar. 3-1'den sonra Jelert ve Kerem'in olmaması gerekiyordu bence.
Sizce?
Bence de tüm hata Okan Buruk hocamızın maalesef. Yanlış oyuncu tercihleri ve yanlış değişiklikleri sonucu böyle bir sonuç kaçınılmaz oldu maalesef. Ama yine de ümidimizi kesmemek lazım. Hala lideriz ve bu yarışın sonunda ipi göğüsleyen taraf biz olacağız.
Galatasaray Süper Lig'de 7'de 7 yaptı. Ne düşünüyoruz?
Bence çok iyi. Yani daha ne diyebilirim bilmiyorum ama Galatasaray her zaman tam gaz devam.
Fener ağlama.
Galatasaray Süper Lig'de 7'de 7 yaptı. Ne düşünüyoruz?
Bugün hiç iyi şeyler düşünmüyoruz çünkü stat ben izleyemedim maçı. Kızımın kombinesine ceza gelmiş.
Ben ceza yedim.
Herhangi bir mesaj, bir bilgilendirme gelmedi. Bugün çok mağdur insan vardı. Kapıya kadar geldik Bahçeşehir'den 4 kişilik bir aile. Herkes içeri girdi. Ben dışarıda kaldım. Bu kulübe hiç yakışmadı. Ya bu arada olmaz olur mu yani?
Yönetime bir mesaj var mı bu konuda?
Bu zaten kulübün sıkıntısı, kulübün problemi. Güvenlik zaten efsaneydi. Daha doğrusu çevik kuvvet değil de içerideki görevliler tehdidin bini bin para. 8 senedir aynı yerde kombinem var. İlk defa bugünkü gibi bir mağduriyet yaşadık. Özgül Yılmaz. Bilmiyorum, gerekli yerlere yazıyı da yazdım ama bu hiç hoş olmadı.